Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ders izleyine hoş geldiniz. Ben Adem Hocanız. Belirli integrale devam ediyoruz arkadaşlar. Birinci soru gelsin. Eksi 1'den 1.7'ye kadar 2u'nun integrali eksi 2 çarpı 3'ten 1.7'ye kadar t'nin integralinin değeri neye eşittir? Şimdi öncelikle arkadaşlar şu ifadenin integralini alırsak 2u'nun integrali aslında u karedir. U karenin türevi alındığı zaman çünkü 2u'yu buluruz. Sınırlarımız da eksi 1'den 1.7'ye kadar. Eksi, yine ben şu 2'yi içeriye gönderebilirim arkadaşlar. 2t'nin integrali ise t kareye eşittir. Sınırlarımız 3 ve 1.7. Şimdi ben burada alt ve üst sınırı yerine yazacağım. Öncelikle 1.7 yazarsak 1.7'nin karesi eksi alt sınırı eksi 1 yazarsak eksi 1'in karesi olacak. Eksi parantez açtık. 1.7 yazarsak 1.7'nin karesi, alt sınır 3 yazarsak burası da 3'ün karesi olacak. Şimdi burası 1.7'nin karesi eksi eksi 1'in karesi de 1 olduğundan burası eksi 1 gelir. Eksi içeriye dağıtırsak burası eksi 1.7'nin karesi. Burayı eksi 9 buluruz. Eksi ile çarparsak artı 9 olur. Şu ifadeler zıt işaretli olduğu için birbirini götürecek. Eksi 1 ile 9'un toplamı da 8'i verecektir. Doğru yanıtımız Ceyhan. İkinci sorumuz 0'dan 2'ye kadar fx'in integral değeri 6, 0'dan 5'e kadar fx'in integral değeri 11 bölü 2, 2'den 5'e kadar fx'in integral değeri kaçtır? Şimdi en geniş aralık 0-5 olduğundan dolayı biz 0 ile 5 arasındaki fonksiyonun integral değerini şu şekilde yazabiliriz arkadaşlar. 0'dan 2'ye kadar fx'in integrali artı 2'den 5'e kadar fx'in integrali şeklinde yazılabilir. Şimdi şu değer 11 bölü 2'ye eşit. 0'dan 2'ye kadar integral değerimiz 6. 2'den 5'e kadar fx'in integral değeri bilinmiyor. Burada şu 6'yı karşı tarafa atarsak 11 bölü 2'den 6 çıkarsa arkadaşlar cevabımız eksi 1 bölü 2 olarak bulunacaktır. Doğru yanıtımız Denizli.
Üçüncü sorumuz, parçalı bir fonksiyonumuz var. Eksi 2'den 3'e kadar fx'in integral değeri kaça eşittir? Kritik noktalara göre arkadaşlar parçalayacağız aralığımızı. Öncelikle eksi 2'den eksi 1'e kadar x artı 2 fonksiyonunu kullanacağız ve bu ifadenin integralini alacağız. Sonrasında kaldığımız yer yani eksi 1'den 1'e kadar kullanacağımız fonksiyon x artı 1, bu ifadenin integral değeri artı 1'den 3'e kadar da 3'ün integral değerini bulacağız. Şimdi x artı 2'nin integral değeri arkadaşlar x kare bölü 2, 2'nin integrali 2x, sınırlarımız eksi 2, eksi 1. Artı burada yine x kare bölü 2 artı x, sınırlarımız eksi 1 ve 1. Artı 3'ün integrali arkadaşlar 3x eşit, sınırlarımız 1 ve 3. İlk integralin aralığını yerine yazarsak arkadaşlar öncelikle eksi 1 yazacağız. Eksi 1'in karesi, tek tek yapalım isterseniz. Eksi 1'in karesi bölü 2. Eksi 1 yazarsak eksi 2 olacak. Şimdi bu ifadeden eksi alt sınırı yerine yazarsak eksi 2'nin karesi bölü 2. Eksi 2 yazarsak burası da eksi 4 olur. Burayı düzenlersek şimdi birinci ifademiz 1 bölü 2'den 2 çıkarsa eksi 3 bölü 2 olur. Eksi diğer ifademiz eksi 2'nin karesi 4. 2'ye böldük 2. 2'den 4 çıktı eksi 2. Onu da eksiyle çarparsak artı 2 olacak. Buranın sonucu ise 1 bölü 2 gelecektir. Yani şu ifadenin arkadaşlar biz değerini şuraya yazayım. 1 bölü 2 bulduk. Artı şimdi şu ifadenin integral değerini hesaplayacağız arkadaşlar. X yerine 1 yazarsak burası 1'in karesi bölü 2 artı 1. Alt sınırı yerine yazarsak eksi 1'in karesi bölü 2 eksi 1 olacak. Burayı da düzenlersek birincisi 3 bölü 2 olur. Eksi diğer ifademiz 1 bölü 2'den 1 çıkarsa eksi 1 bölü 2, onu da eksiye çarparsak burası artı 1 bölü 2 olacak. 4 bölü 2'den buranın sonucu da 2 gelecektir. Son integral değerimiz x yerine 3 yazarsak birinci taraf 9 olacak. Eksi 1 yazarsak 3, çıkartırsak 6 gelir. Buraya da 6 eklersek sonucumuz 1 bölü 2 artı 8 eşit olacak. 8 kere 2 16, 1 eklersek sonuç 17 bölü 2 olarak bulunur. Doğru yanıtımız Ceyhan.
Bir başka sorumuz fx fonksiyonu parçalı fonksiyonumuz verilmiş. Eksi 1'den 5'e kadar fonksiyonun integral değeri kaça eşittir diye sorulmuş. Şimdi burada mutlak değerli ifademiz var. Mutlak değerli ifadenin kritik noktası 1. Şimdi aralıkta da 1 olduğundan dolayı aralığa göre işlem yaparsak öncelikle eksi 1 noktasından 1 noktasına kadar fonksiyonu parçalayacağım. Bu aralıkta kullanacağım fonksiyon şuradaki fonksiyon olacaktır. Şimdi bu aralıkta sayılarımız birden küçük olduğundan dolayı mutlak değerin içerisi negatiftir ve mutlak değerden eksiyle çarpılarak çıkar. Yani burası eksi x artı 1 olacak. Onu da eksi 2 ile toplarsak arkadaşlar eksi 1 gelecektir. Ve bu ifadenin integralini alacağız. Artı dedik. 1'den 2'ye kadar pozitif olduğundan dolayı mutlak değerden aynen çıkacak. X eksi 1 eksi 2 çıkartırsak x eksi 3'ün integral değerini bulacağız. Artı kaldığımız yer 2. 5'e kadar artık şu alttaki fonksiyon yani x bölü x bölü 3 eksi 5 bölü 3'ü kullanabiliriz. Şimdi bu ifadenin integrallerini bulursak, şimdi birinci ifademiz eksi x kare bölü 2 eksi x olacak. Sınırlarımız eksi 1'den 1'e kadar. Artı burası x kare bölü 2 eksi 3x olacak. Sınırlarımız 1'den 2'ye kadar. Artı buraya gelirsek burası da x kare bölü 6 olacaktır integral değeri. Eksi 5 bölü 3x. Sınırlarımız 2'den 5'e kadar. Şimdi bu ifadenin integral değerlerini tek tek hesaplarsak arkadaşlar biraz karışık bir ifademiz var aslında. Şimdi şu integral değerini öncelikle hesaplarsak burası 1 yazarsak eksi 1 bölü 2 eksi 1 gelir. Eksi dedik, alt sınırı yerine yazarsak yine eksi 1 bölü 2 gelecektir. Artı 1 gelecek diğer taraftan. Şimdi eksi içeriye dağıtırsak burası ön taraf bir kere eksi 3 bölü 2'ye eşit. Diğer tarafımız eksi içeri dağıtırsak artı 1 bölü 2 eksi 1. Düzenlersek burası da eksi 3 bölü 2 ile 1 bölü 2 toplarsak eksi 1 gelecektir. Eksi 1 de buradan gelecek. Eksi 2. Yani şunun integral değeri eksi 2. Şimdi şu kısma gelirsek 2 yazarsak burası 4 bölü 2'den 2 gelecektir. İlk değer. X'in 2 yazarsak diğer taraftan eksi 6. Eksi alt sınırı yerine yazarsak 1 bölü 2 eksi 3 gelecek.
Birinci işlemin sonucu eksi 4. İkinci işlemin sonucu eksi 5 bölü 2. Onu da eksiyle çarparsak artı 5 bölü 2 olacak. Payda eşitlersek eksi 3 bölü 2 gelecektir değer ifademiz. Son ifadeyi düzenlersek 5 yazarsak burası 25 bölü 6 eksi 25 bölü 3 gelecektir. Eksi alt sınırı yerine yazarsak 2'nin karesinden 4, burası 4 bölü 6 gelir. Eksi 10 bölü 3. 25 bölü 6 eksi 25 bölü 3 eksi içeriye dağıtırsak eksi 4 bölü 6 artı 10 bölü 3 olacak. Düzenlersek 21 bölü 6, diğer taraftan da eksi 15 bölü 3 gelecektir. Şimdi 21 bölü 6 3 ile sadeleştirirsek burası 7 bölü 2 gelecektir. Eksi 5. Şimdi düzenlersek burası da eksi 15'e 7 eklersek eksi 8 bölü şurasını yanlış yaptık arkadaşlar. 2 kere 5 10 eksi 3 bölü 2 gelecektir şuradaki ifademiz. Şimdi şu ikisinin toplamı da eksi 3'ü verir. Eksi 2 de ön tarafta. O zaman bu ifadenin integral değerleri eksi 5 olarak bulunacaktır. Doğru yanıtımız Adana.
Büyük fx eşittir integral mutlak değer içerisinde x eksi 1. Büyük fx'in türevlenebilir bir fonksiyon olduğuna göre f1 eksi f0'ın değeri kaçtır? Şimdi burada f1 ve f0'ı sorduğundan dolayı arkadaşlar x dediğimiz değer 0 ile 1 arasında olsun. O zaman bizim büyük fx'imiz integral bu mutlak değerin içerisindeki ifade negatif olduğundan dışarıya eksiyle çarpılarak çıkacak. Yani burası 1 eksi x diye çıkacaktır. Ve bu ifadenin integral değerini aldığımız zaman fonksiyon değerini bulabiliriz. 1'in integrali x, x'in integrali x kare bölü 2 eşit artı 1 de sabit sayımız var. Şimdi öncelikle f1'i bulalım. X'ine 1 yazarsak burası 1 eksi 1 bölü 2 artı c. Düzenlersek burası da 1 bölü 2 artı c'ye eşittir. Bir de f0'ı bulalım. Fonksiyonumuzda x yerine 0 yazarsak bu da c'ye eşit olur. F1 eksi f0'ın değeri ise 1 bölü 2 artı c'den c'yi çıkartırsak c'ler birbirini götürür. Sonuç 1 bölü 2 olarak bulunmuş olur. Doğru cevabımız Denizli.
Bir sonraki videomuzda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.